Arkadaşlar tertemiz kırkılmış. Erkek çebiç. on üç buçuk lira.
Hemen kırpacağım.
Adam kendi evde beslemiş.
Bunlar sana vereyim abi. Bunlar sana vereyim.
Kemal abi bunlar kaç lira?
on iki buçuk.
Bunlar da on iki buçuk mu? Görkem onlarda. Görkem o malda. on iki buçuk lira. Bunların fiyatı ne emmi?
Buyur abi.
Fiyatı ne kuzuların?
sekiz bin lira abi.
sekiz erkek bunların hepsi.
on tanesi erkek.
Gerisi dişi. Kaç tane bu?
dört tanesi dişi.
dört dişi on erkek.
Bu kuzu ne zaman çıkarıyor? Kurbandan sonra çıkar artık. Bu büyü, doğru mu? Millet içeriye atan atar. Yayan yayar. Kuzuyu oynatmasan iyiydi.
sekiz bin lira. Bunlar alıp satıyor.
Bunun satımı he, ona bir şey diyemem.
Bunlar on buçuğa da var. on bire de var. on ikiye de var.
O on buçuk, on bir, on iki malına göre değişiyor yani.
Aynen abi.
Nereye geçti dayı bunlar?
Bunlar bir kısmı Kilis malı. Bir kısmı da Urfa'dan Kırıkhan'a geçme abi.
Yani Urfa'dan Kırıkhan'a geçme.
Aynen.
Yani sıcağa falan dayanıklı bu hayvan.
Ha, bunlar yerli abi.
Yerli hayvan. Bizim Çukurova iklimine çebişler. altmış altmış beş kilo. on altı milyar beş yüz. Artık kurbana az kaldı. Bunlar üstüne fazla koyar mı koyamaz mı bilmiyorum. Abo çebişler on yedi milyar. Evet arkadaşlar. Dayı bu akınalar ne kadar?
Hakkına ne kadar? Hakkına on lira diyor.
on lira mı diyor?
on lira bundan kadar.
on lira da akına. Akınalar kaç gelir? kırk beş kilo. Çebişler arkadaşlar şöyle kırkılık. on yedi bin lira.
Bunlar yem biliyor mu çavuşlar usta?
Biliyordur abi bunlar.
Yem biliyor mu?
on yedi milyar.
Ya bazen alıyor mal yem.
Evet arkadaşlar on altı milyar. on altı milyar bu çebişler. Üst üste. Belleri güzel Mersin kırma çebişleri. Evet arkadaşlar. Bingöl geçisi bunlar da. on altı bin lira istiyorlar, pazara getirmişler. Bunlar da zom toklu. Bunlar da on yedi bin. on altı bin lira.
Vallahi biraz fiyatlar keçide yüksek. Bu sene herhalde keçi bizim bölge yiyemeyecek. Batıya gidecek. Batı yüksek fiyat açıkladı. Batıya gidecek. Evet arkadaşlar. Kangal toklu
Yok güzel.
on dörde satıldı. Türkiye'nin en uygun yeri neredeyse bizim buraya maşallah.
Hazır mı?
Kurban fiyatı da bizim bu bölgede ucuz açıklanacak. Evet arkadaşlar, sarıbaş on üç lira diyor.
Havası kardeşini.
on üç lira arkadaşlar sarıbaşlar. Erkek. Bakın kelebek kulaklı. Erkek kuzu kırkılmış. on iki lira arkadaşlar. Bunlara on iki lira isteniyor. Diyarbakır zomu. Tertemiz kırkılmış. on iki milyar. Evet arkadaşlar. Bunlar da küçük kuzular. sekiz buçuk lira. Kurbana olur, olur yani. Ufak isteyenlere iyi. Yani toplu fiyatı bu. Yani mesela şöyle kırkılmış temizlerde on lira arkadaşlar. Erkek kuzu bunlarda. Dişi çiçek on bir buçuk milyar. on bir milyar beş yüz arkadaşlar. Kadirli'nin yerli koyunu. Ortalama elli kilo gelir. kırk beşe. Arkadaşlar toplu on üç milyar beş yüz. Adam besi yapmış bunları. He. Aynı maldan abi, tırnakları yamuk.
Ama o adam der üstündeki o adam mı? Kemal Asaf Hı?
Bence bu adam. He. Olabilir. on üç buçuk milyar. Üst üste. Beslenmiş. Adam toklu gibi beslemiş maşallah. Erkek bunlar?
Üç tane erkek, yedi tane dişi.
Kaç tanesi erkek?
Üç tane.
Üç erkek yedi dişi. Fiyat ne dedi?
Yedi buçuk.
Yedi buçuk milyar. on tane kuzu. Tabii şöyle çevir hele ya. Arkadaşlar on tane kuzu. Üç erkek yedi dişi yedi buçuk milyar.
Bunların fiyatı ne? on altı buçuk milyar. on altı buçuk milyar Yusuf abi. Kadir Kivrem'in malı ya. Sen sattın mı bunlardan? Sattın mı?
Abi bir şey koymuyor.
Kaç tanesi gitti? Ee, kaçı gitti? on beşe gitti.
Boğazlar.
İyi maşallah. on altı buçuk arkadaşlar. yirmi tanesini on beş lira verdi. Vermiş yani. Kangal toklu, besili. Evet arkadaşlar, yemli dişi erkek karışık kuzu. kırk beş elli kiloya yakın arkadaşlar. on lira. Dişi erkek yemlenmiş oluk kuzusu. Dişi erkek karışık. Evet arkadaşlar. Bunlar da etli koyun. on bir lira. Balık gibi. Kuzudan ayrılmış. Adam yemlemiş arkadaşlar. Bakın mal böyle etli. Hem de kuzusu var. Yani kuzudan ayrılmış. Bu kuzular bu koyunların yavrusuymuş.
Ulan daha yeni yeni çıkıyor Sivas'ın kuzuları.
He. Evet arkadaşlar. Bunlar Sivas kuzuları. sekiz milyar beş yüz lira. on yedi tanesi, on yedi tane, bir tanesi dişi. Yünlü kuzular. Sivas. Bunlar Sivas'tan gelmiş. Şu kırkıklar hariç. Yünlü kuzular sekiz bin beş yüz. Evet arkadaşlar, yedi tane çebiç yüz on iki lira. yüz on iki milyar yedi tanesi. Evet, pazarlık devam ediyor. E, emmim de yüz milyar veriyor yedisine. Hacı emmi, bunların fiyatı nerelerde ya?
on iki, on iki.
on iki. Şu kulaklılar?
Üst üste on iki.
Ha, üst üste on iki bin lira diyorsun. Büyüğüne ne diyorsun şu büyüğe?
Büyük on beş.
Büyük on beş. Bunlar da Halep arkadaşlar. Bunlar da üst üste on iki. Bakın farka bakın. Bir taraftaki aydınlık keçisi aynı boydaki on altı milyar, on beş milyar. Ha bunlar da üst üste on iki milyar. Evet, Kemal abimiz yine kaliteyi getirmiş. Ah Yusuf'a bak bakayım ya. Bu adamın malı alınır arkadaşlar.
Eyvallah dayı.
Nasıl Yusuf abi? Güzel.
İdare eder.
Fiyat ne dayı bunların?
Fiyatlarına sekiz buçuk diyor onların abim ya.
Sekiz buçuk lira. Kısır mı lan dayı bunlar? Evet, Nuh emmimizin yanına geldik yine.
Bunlar bak oraya döner dişi toklu.
Evet.
Evet.
Ee, on iki diyor da on liraya verecek. yetmiş kilo gelir bak canlı ağırlık.
Maşallah maşallah.
Ha bal akınalar da var bak. elli kilo.
Maşallah. Evet arkadaşlar, on liraya vereceğim diyor şu şişek doğum yapmamış diyor. Evet arkadaşlar, bunlar da sarıbaş on dört lira. Karışık. Van beyazı sarıbaş karışık.
Ben de dinlersen on altı at, o fazla.
on dört lira.
Karıştırmayayım malları. Malları birbirine karıştırma.
elli beş kilo.
Bunun hepsini üstü aldım.
Ortalama elli beş kilo. Kemal Baba kolay gelsin. Bunların fiyatı nerede abi la?
Bunların fiyatı abi sekiz buçuk, dokuz, şu büyükler on bir buçuk, on iki.
Ee, kangallar sekiz buçuk dokuz, bunlar on bir buçuk on iki.
Hepsi erkek abi.
Hepsi erkek maşallah. Hatta önünü geç lan. Maşallah maşallah maşallah. Maşallah. Kolu geçti hayvanın. Evet arkadaşlar. Şu toklular on dört lira arkadaşlar maşallah. Toklular güzel. on dört milyar lira ama biraz emek istiyor. Yani kurbandan bir hafta önceye iyi yem verilirse, şu an otuz gün üstüne var. Bir yirmi gün iyice arpa yemesi lazım bu hayvanın. Kendini toplaması için. Yani biraz ince kalmış. Yani bu hayvan arkadaşlar, bu koyunlar sekiz bin üç yüz liraya alındı. on lirasına göre seksen üç milyar. Şimdi parasını sayıyor. sekiz bin üç yüz liraya alındı arkadaşlar. Arkadaşlar bu kısır koyunlar da on lira. Arkadaşlar beslemeli kuzu sekiz milyar beş yüz. Dayı diş erkek karışık mı bu? He? Diş erkek karışık sekiz milyar beş yüz. otuz beş kırk kilo arası. Yani birinci kalite erkek tokluğu Said abimde on dört buçuk milyar.
Birinci kalite.
Evet arkadaşlar, iki tane beslemeli koç yirmi yedi milyar beş yüz. yirmi yedi milyar beş yüze gitmiş. Koçlar iyi büyükmüş abi.